Sembolik olarak bir semah döneceğiz. Bu semahımız barışa vesile olsun dileğiyle, bu zulmün def olması dileğiyle yeni bir yıl başladı.
Ya biraz yaklaşabilirsin buraya. Uzaklaşıyor biraz. Tamam.
Ya Rabbim sen yarattın bu insanlarını, kullarını, onlara sahip çık zalimlere karşı diyorum. Cenazelerini dahi alamıyorsa bunda vicdan aranmaz ama Allah yine iman versin, vicdan versin. Zalime de iman versin. Pişman olsun, pişman olsun yaptığından, mahcup olsun. Rabbil Alemin diyorum ki haklı hak arayışlarına güç ver, onlara dayanma gücü ver. Allah Allah. Çoluk çocuk, masum, fakir herkesi görüyorum. Bizler giyinip
Sevim gel buraya.
Geç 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 geç.
Bak bak bak.
Ne oldu?
Derneğin içine girin. Derneğin.
Ne oldu?
Roket kaçmayın. Neyse toplan toplan.
Hadi, hadi çabuk yapın. Hadi.